Şu an çiftliğime gidiyorum. Çiftlikten traktörümü alacağım, yedi bin yetmişi. Onun arkasında yirmi birli patlatma, altı metre iş genişliğine sahip olan çizel. Bizim burada öyle denir. Yani çizel deniyor, çizer deniyor, patlatma deniyor, kaz ayağı deniyor. Siz artık ne derseniz. Ondan çekeceğiz tarlamıza. T R beşe ayar yaptık. Şu an T R beş nokta çekiyor. Şimdi benim traktörümün yanına gidebilirim ben. Şu hayvan izlerine ya, bakar mısınız? Yer beton gibi olmuş. Bu arkadaki bizim çizel yapan arkadaş bu traktörün ön ağırlığını da o yaptı. Bakar mısınız şu işçiliğe, ne kadar güzel oldu. Buradan kendisine tekrar teşekkür ediyorum. Orijinal gibi oldu vallahi billahi. Makineyi açtıktan sonra buradaki emniyet pimlerini takıyorsunuz. Bunun yirmi bir tane bacağı var. Bakın altı yirmi, şöyle şuradan göstereyim bir de. Bakın altı yirmi iş genişliği var çizelin. Şuradan arka camı da açayım. Daha iyi gözüksün. Batması vesairesi gayet yeterli benim için. Ama dediğim gibi çok büyük. Bakın çatır çatır ötüyor vallahi. Zorluyor yani bayağı traktörü. Ama yeri çok güzel yapıyor arkadaşlar. Bir sürü yer var şu an önümüzde çekmemiz gereken. Zaten öbür türlü yani inşallah bitiririz de. Ama normal <laughs> bir traktör olsa, normal bir çizel olsa e, bugünlük işimiz bitmezdi. Şöyle camı silelim biraz da. Sizlere daha iyi görüntü vereyim. Videomuzda geçen videoda çizel çektiğimiz arazimizin, yani patlatma çektiğimiz arazimize rotavatör çekeceğiz. Dik rotavatörü çekeceğiz. Evet arkadaşlar, çekilen yerle çekilmeyen yerin farkı yok. Şöyle gösterebilirim size.
Bu makineyle bu traktör ortalama G P S olmadan hesapladığım zaman bir kilo pardon bir litre sekiz yüz altmış mililitre mazot yakıyor. Yani bir nokta seksen altı litre mazot yaktı. Öncelikle bugün <clears throat> rotavatör çektiğimiz yere e, gübre atacağız. Dekarda kırk kilo toprak altı gübresi atacağız. Onun dışında e, gübreyi attıktan sonra gübrenin toprağa karışması için ve toprağın dışındaki o kuruluk, yani kuru olan bir tabakayı sıyırması için arkasından bir kat tiller çekeceğiz. Onun arkasından yaylı tırmık ya da marka olarak artık isimleşti bizim burada bu. Bir kat aysan çekip aysandan sonra nemli olan toprağa ot ilacı atıp bir kat daha aysan çekeceğiz ilacı kapatmak için. Akabinde tırmık çekip sürgü merdane çekip yere ekime hazırlayacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Önce gübre atacağız. Arkasından ben bu makineyle şu kabuğu sıyıracağım tarlanın. Ondan sonra arkadan aysanlar, yaylı tırmıklar girecek. Ondan sonra dediğim gibi işte sürgüsü, merdanesi çekilecek. Bu yer ekime hazır hale gelecek. Bakalım başlıyoruz. Hayırlısı bismillah. Evet, şu an gübre atmaya başlıyor. Evet arkadaşlar, şu an traktörün içindeyim. yedi bin yetmişte tiller çekiyorum. Arkamdan şöyle göstereyim. Ot ilacı atıyorlar. Ee, dual ve stomp atılıyor bu tarlaya arkadaşlar. Ot çıkmasın diye. Nemli toprağın içine atıldığı için ilaç makinesi beni takip ediyor. Yani ilacın çalışması için toprağın nemli olması gerekiyor. Birinci koşul bu. Ee, nemin üstüne ilaç atıldıktan sonra başka bir makineyle de ilacın kapanması gerekiyor. Ama kapatılırken çok dikkatli olması gerekiyor. Toprağın taşınmaması. Sadece üzerine kapatılması gerekiyor. Yani böyle toprağı taşıyan bir tırmık gibi bir aletle kapatmamanız doğru olduğunu söylemiyor ilaç üreticileri. Bunun arkasından aysan çekeceğiz. Yani o tırmığın daha başka bir versiyonu. O yüzden ee, bunun arkasından aysan çekip ilacı kapatacağız arkadaşlar. Şey, kapatacağız arkadaşlar. Bugün iki tane mibzerle bir tarlamız var. Oraya ekeceğiz. İki tane altılı şakalak Konya yapımı mibzer. Şu an mibzere tohum yüklemesi yapılıyor arkadaşlar. Bakın. Yaprak girmiş. Tohumlarımız ilaçlandı.
Pamuk ekimlerine başladık arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi çift mibzer ekiyoruz. Bir tanesi tarlanın bir tarafından, bir tanesi diğer tarafından gidiyor. Şu an çekimlerde gördüğünüz gibi bir boş bir dolu şekilde ekiliyor. Ekranın alt tarafındaki mibzer araları açıyor. Üst tarafındaki mibzer de araları kapatıyor. Bu otomatik dümenlemenin en büyük avantajı bu bize.
And I hear my name. Grass is greener to life. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive. Savannah, I'm coming home. Savannah,
Arkadaşlar videoyu izlerken sıkılmamanız adına bu videoyu editlerken iki kat hızlandırıp editledim. Yani traktör aslında bu kadar hızlı gitmiyor. Traktörün gittiği hız sekiz buçuk ve dokuz buçuk kilometre arasında gidiyor maksimum.
Lions gonna come.
Gördüğünüz gibi traktör dümenleme yardımıyla arkadan gelen traktörün araları doldurması için evlek tutuyor. Yani şu an görüyorsunuz bir boş bir dolu yapıyor. Şu iki yerin arasında tam bir mibzerlik mesafe var arkadaşlar. Bakın markörlerimiz kapalı, dediğim gibi gayet güzel bir şekilde çalışılıyor. Şimdi diğer traktör bu boşlukları arkadan dolduracak. Bu kendisi de kapatabiliyor. Diğer traktör de kapatabiliyor. Bu şekilde gayet seri bir ekim oluyor. Bakın şu an hatta girmesi için traktörü yanaştırıyor otomatik dümenlemeyle. Gördüğünüz gibi şimdi hatta oturttu, hidroliği indirdi ve şu an devam ediyor arkadaşlar. Bakın ne kadar rahat, ne kadar kolay. Akşam vakti bile ekim yapmanız mümkün bununla. Bu arada bu T R beşleri beni takip edenler bilir. Geçen sene almıştım. Gerçekten çok memnunum. Allah yokluğunu göstermesin. Diğer traktör de oradan arkadaşlar bir yandan bunun açtığı yerleri kapatmaya devam ediyor. Bakın karşıdan geliyor şu anda diğer traktör. O da aynı T R beş. Zaten biz aynı traktörler, aynı ekipmanlar, aynı marka mibzer, aynı marka lastik, aynı ebatta lastikle ekim yapıyoruz. Çünkü markası, modeli farklı olursa ayar problemi yaşarız diye çok titizleniyoruz bu konuda. Çok dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Savannah,
Dostlarım az önceki videoda pamuğumuzu ektik. Şu an gördüğünüz gibi pamuklarımız çıktı ve arasını çapa makinesiyle işliyoruz. Şu an görüldüğü gibi. Şu an görüldüğü üzere üç tane traktör aynı tarlada çapa makinesi çekiyor. Frezeli ara çapalama yapıyoruz. Şu an pamuklarımız daha çok küçük. Yukarıdan görüntüyle tarla böyle yemyeşil hale gelmedi. Diğer tarlamız da burada. Tabii bu yıl biz hastalıklarla uğraşacağımızı bilmiyorduk. Çok fazla hastalıklarla uğraştık bu sene. Bu videoyu çekerken bu kadar ilaçlama maliyetinin artacağını inan hiçbirimiz tahmin etmiyorduk. Burada da bir diğer traktör var. Sayı başını ya da yastıklamayı çapa makinesini çekiyor. Şu an bir tane T R beş traktörümüz çapa makinesi çekiyor. Dümenlemeyle makine işlemi yapılıyor. Diğer türlü cidden zor oluyor hani küçük pamuğun arasında gitmek. Makinamız frezeli çapa makinesi, ara çapalama makinesi. Pamuk sıra aramız yetmiş üç santimetre. O yüzden sorun olmuyor bu çapa makinesini çekerken. Kenardaki büyük tekerlekler makinenin sıra üzerinde düzgün gitmesini, sağa sola kaymamasını ve bitkiyi kesmesini önlüyor. Görüldüğü üzere şu an rotorlar, frezenin döndürdüğün rotorlar toprağı un gibi yapıyor, tozuyor. Evet arkadaşlar, şu an pamuğu toplama aşamasına geldik. Ama bu toplama aşamasına gelene kadarki süre zarfında birçok işlem yapıldı. Bunların tek tek videoya çekmem mümkün değil haliyle. Bu yıl çok fazla ilaç attık. Çok fazla maliyetimiz oldu. Ama şükürler olsun ki şu an pamuğumuzu topluyoruz. Gerçi e, bu video çekilirken ben bu yılki verimlerin geçen yıla göre düşük olacağını tahmin etmiyordum. Ama yine de Allah bereket versin. Case beşli makinamız pamuğumuzu topluyor şu anda.
Dostlarım şu an makine görüldüğü gibi boşaltma yapacak. Römorkun yanına yanaştı. Gördüğünüz gibi römorkun bir tarafı alçak, bir tarafı yüksek. Şu an makinenin deposu havaya kalkıyor. Ve basıcı dediğimiz top boşaltmaya yardımcı elemanlar tarafından römorkun üstüne çıkılıyor görüldüğü gibi. Şu an kapak açıldı. Birazdan içindeki konveyör bant çalışıp boşaltma işlemine başlayacak makine. Case'lerin boşaltması John Deere'den daha güzel. Makine devrilmemesi açısından daha güzel ama case'in sepeti John Deere'e göre çok daha zor iniyor yol modunu almak için. Gördüğünüz gibi şu anda boşaltılıyor ve pamuk düştü. Havayla biraz yukarı taşan pamuk oldu. Şu an römorkun içi alsın diye makine biraz hareket ediyor ileriye doğru. Bu basıcı dediğimiz elemanlar pamuğu sıkıştırıyor aynı zamanda. Daha çok pamuk alsın, römorklar ağır gelsin, boş gitmesin diye. Bu römork fabrikamıza gidip artık işlenmeye hazır hale gelen bir pamuk. Şu an arkadaşlar tarlada topladığımız pamuk fabrikaya, depoya döküldü. Şu an kepçe yardımıyla besleme römorku ya da besleme modülüne dökülüyor. Buradan pamuk hava yardımıyla işletmenin içerisine ulaştırılıyor. Güçlü bir motor var. Güçlü bir hava emiş sistemi var. Bu römorkun içindeki konveyör bantlar, konveyör dişliler pamuğu havaya doğru itiyor ve havayla işletmenin içerisine pamuk işlenme, yani iplikten önceki aşamaya girmeye başlanıyor.
İşletmeye giren pamuklar arkadaşlar öncelikle ön temizleme ünitesi tarafından üzerindeki çöpelleri, yaprakları ve kum çöpelleri ayrılıyor. Burada şu an sol tarafta gördüğünüz arkada yüksek bulunan kurutma kulesinde kurutuluyor. Kurutulduktan sonra işletme içerisinde çekirdeğinden ayrılmak üzere hazır bir hale geliyor. Eğer bu aşamadan geçmezse pamuk pis oluyor ve iplikçiler açısından tercih edilmiyor. Az önce ön temizleme ünitesi tarafından temizlenen çekirdekli yani kütlü pamuğumuz şu an çırçır ya da rollerjin ya da doğrusu rollergin makineleri tarafından çekirdeğinden ayrılma işlemine tabi tutuluyor. Gördüğünüz gibi çekirdeğinden ayrılan pamuk bantlar yardımıyla klinere, temizleyiciye gidip oradan hava yardımıyla presleneceği aşamaya geliyor ve bu pamuklar balyalanıp o şekilde satılıyor. İplikten önceki pamuğun son hali bu. Şu an işletmemizde işlenen pamuğun preslenmiş halini görüyorsunuz. Ciddi bir basınç altında pamuklar bu şekilde balyalanıyor. Balyalandıktan sonra gördüğünüz gibi tel takılıyor. Bu teller birbirine kenet vasıtasıyla geçirildikten sonra pamuk birazdan göreceğiniz şeklini alıyor. Şu an taşıyıcı prese arabası dediğimiz araba girdi. Bakın görüyorsunuz. Telleri kenetliyorlar. Yukarıdan bir tane koç dediğimiz bir parça bastırıyor yukarıdan. Birazdan o kalkıp bu teller gerilecek. Şu an gördüğünüz gibi teller gerildi ve pamuk sıkıştı arkadaşlar. Bunun yaklaşık iki yüz on iki yüz yirmi kilo arası bir ağırlığı geliyor. Ve bildiğiniz böyle betondan daha sert hale geliyor. Şu an tartılıyor kaç kilogram olduğu.
Tartım aşamasından sonra bu makine aşağıya doğru fırlatıyor bunu. Aşağı fırlatılan pamuk balyasında bir tane silindir yardımıyla kenara itip yenisi için bir yer açılıyor. Ve bu balyalar forkliftin yardımıyla, forkliftin sıktırma aparatı yardımıyla istiflenip satışa hazır hale getiriliyor. Şu an iplikten önce gördüğünüz pamuğun son aşaması budur. İplikçi pamuğu bizden bu şekilde satın alıyor. Ve son olarak kütlü pamuğumuzun pamuk kısmını az önce görmüştük. Şu anda çekirdek kısmını görüyoruz. Çırçır makineleri pamuğu çekirdeğinden ayırıp çekirdeğini bu tarafa atıyor. Şu an çekirdek elinde görüldüğü gibi. Bunu hayvan yemi olarak, e, nebati yağın ham maddesi olarak kullanmak mümkün. Vakit ayırıp videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.